Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OrvinBaba ile vs atacağız. Ee, merhaba OrvinBaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ee, güzel bir vs olur inşallah. Hadi başlayalım. Arkadaşlar e, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk killimizi de böylelikle aldık.
Süper.
Zaten kolay killer. OrvinBaba güzel bir atak. Ve güzel aldı. Arkadaşlar bu arada elimdeki M dört yakan kükreme M dört. OrvinBaba'daysa kertenkele M dört.
Ben de gerçekten değil.
Ne peki?
Mor M dört var ya, mor.
Ha, anladım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere her defa her defa öldürdüğümüzde iki ace atıyoruz.
Birkaç tane.
Ama OrvinBaba güzel yaptı. Beklemiyordum onu oradan.
Ben.
Yine ace attık ama e, uzaktan temasta çok iyi.
Bu sebep
Hayır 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 hayır. Güzel H S vurdu bize. Arkadaşlar bunlar zaten avans. Avans bunlar zaten biraz sevinsin.
o iyi vurdu.
Başlayalım şimdi oyuna.
Bu sefer iyi vurdu. Süper vurdu bu defa.
Güzel.
O ölmedi. Burada iyi konmuş.
Arkadaşlar V S atmak isterseniz e, yorumlara yazabilirsiniz. Mer- mermi attırmadık.
Oo.
Arkadaşlar bir yirmi ikiye sekiz denerdim de şu an çok geç.
Süper.
Güzel.
Oo. İki S.
Güzel vurdu ama.
Of, E S. Of, cana bak lan.
Güzel. Çok iyi vuruş. Ona bak. Önümüzde şu an. Güzel. İyi vurduk da.
Canı yok.
O da çok iyi vurdu.
Canı yok be.
Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorduk. Kusura bakmayın. Of, çok iyi be. Mermi attırmadık. Öl be. Arkadaşlar öldü diye bıraktım ama aldı beni. Yani çok iyi hasar verdi. Tamam zaten burada. Geldiği anda. Bakalım. Of, çok iyi. iki S.
Killing spree for the blue team!
Kask yelek yok zaten. Of.
Görmedim.
Yelek gitti zaten, kaskımız e, kırmızı. Öleceğim bence bu defa. Yelek olmadığı için. Çok iyi be. Ama bir face to face'e zaten gideceğim ben. Face to face olmasa bile bir uzaktan mermiyle de gideceğim. yirmi biliyor mu? Güzel. Zaten kask yelek yoktu. Öleceğimi söylemiştim. Of, çok iyi iki S. Ee, bu arada e, haberin olsun, ortadan M ikiyi aldım. Ama vurmayacağım M iki ile. A V M gelmesi için yaptım. Güzel. İyi aldım. A V M gelse iyi olur da. Gelmiyor. Güzel.
Ay, beklemiyordum. Canın yok.
Ta- seni ben arkadan bekliyordum.
Gay- Ben de seni önden bekliyordum bu arada. Güzel. A V M niye gelmiyor ya? M ikiyi tekrardan alacağım. İyi vurdu da değmedi. Of.
Cover me!
Çok iyi E S'deydi be. yirmi ikiye sekiz gelir mi? Gelmeyecek. Gelecek, gelecek, gelebilir, gelebilir. Nasıl yaptım lan? O canla.
Gelemez gelemez.
Cover me!
Bakalım. Güzel. Mermi attırmadık. Ve son kill. Vurdu orada bize. İnşallah son kill'de atarız da.
Reloading!
Hayır be.
O süper süper süper. A V M götürdüm kanka.
Gelmedi. yirmi ikiye sekiz gelmedi ya. Kötü.
Ay gelmedi.
Çok kötü oldu ya. İyi vurdu. Biz vuramadık. Ebesinin.
Reloading!
Son otuz saniye. Güzel.
The blue team leads with thirty seconds left.
İyi.
Cover me! Reloading!
Ya yine M iki verdi ya. A V M gelmiyor ki benim için bir türlü. İyi.
Aa, kalkamadım.
Ve son kill'i de aldık. Maç bitti. Eline sağlık.
Sen
Düşüncelerin neler?
iyi oynuyorsun yakından.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.